Su doldurmaya geldim köye. Burada çeşmeden su akıyor. Bir çeşme. Bisikletli de spor yapıyor. Adam yokuşlara iyi çıkıyor ha. Bisikletle yokuşlara çıkıyor adam ya. <laughs> Vallahi maşallah. İyi spor ya. Yorulmadan bisiklet, yüzmek iyi spor. Şimdi sıra var, sıra bekliyorum. Ondan sonra damacanaları dolduracağım. Dört tane damacana var. İki üç tane de şişe var. Pet şişe, onları dolduracağım. Buralar dağlık, böyle ormanlık, güzel havası. Şöyle çevreyi göstereyim. Şuradan geldik. Şurada, şurada dolduruyoruz. Bir de ileride de çeşme var. Ablam o çeşmeye gitti. O, onda ufak pet şişeler var. Şuradan şey akıyor, dere. Şu an akmıyor ama kışın belki akıyordur büyük ihtimal. Şey yapmışlar, e, yapmışlar bu dereyi, betonla kaplamışlar. Demek ki çok taşıyormuş su. Ondan e, set yapmışlar. Şuradaki çiçekler ne güzel renk, rengi var. Yakınlaştırayım dedim, yakınlaştıramadım. Bak şurada su hala var. Buranın havası temiz. Burada çöp bile koymuşlar ya, maşallah. Şuradan yukarıya doğru bir yol gidiyor ama şey bitiyor yani, kapalıyor. Şu koskoca kayaları nasıl koymuşlar buralara ya? Demek ki yukarıdan toprak geliyor, ondan koymuşlar. Su buradan geliyor. Çeşme bu. Güzelim mermerin üzerine boya, boyayla yazmışlar ya, boyayla. Burada da arılar su içmeye geliyorlar. Ta şu kayaların üstünden geliyor su. Bir kişi daha geldi su almaya.
Hemen sırama geçeyim, kaybolmasın. Benim şişelerim bunlar. Dört tane damacana.
Selamünaleyküm.
Buraya oturdum, bekliyorum.
Abi yüzünü yıkayabiliriz ya.
Yüzünü mü yıkayacağım? El salla. Allah. Lan ışığı çok açtık. <laughs>